Değerli dostlar, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ramazan ayında bir haftayı geride bıraktık. Kimisi için kolay geçiyor, kimisi için zor geçiyor. Kimler için zor geçiyor? Özellikle sahuru sağlıksız bir şekilde yapanlar için zor geçiyor. Burada kısa bir sahur önerisinde bulunmak istiyorum. Sahurda ne yapıyoruz? İftar gibi tıka basa yemiyoruz. Nokta çok önemli. Ve iftardan kalanları sahurda yemiyoruz. Benim sahurdaki tercihim nedir? Onu belirtmek istiyorum. Birincisi tam tahıllı ya da tam buğday ekmeğine yağsız sade kaşarlı tost, yanına bir haşlanmış yumurta. Yanına ne alabilirsiniz? Dilediğinizce tuz azaltılmış zeytin koyabilirsiniz. Yoğurt koyabilirsiniz. Yoğurdun içerisine yulaf ya da yeşillik koyabilirsiniz içerisine ve bir tane de elma koyabilirsiniz. Ne yapıyoruz sahurda? Ben çay önermiyorum. Çayın idrar söktürücü etkisi var. Sizi susatabilir. Tatlı kesinlikle önermiyorum. Tabii ki su öneriyorum. Bu şekilde sağlıklı bir sahur yapabilirsiniz. Eğer tıka basa karnınızı doyurursanız, ben gündüz acıkmayayım diye, birincisi sahurdan sonra uyuyamayacaksınız. Niye? Direkt reflünüz olacak ve tıka basa midenizi doyurduğunuzda daha çabuk acıkacaksınız. Sabah güne gerçekten kötü başlayacaksınız. O açıdan akıllıca ve sağlıklı sahur yaparsanız Ramazan'ı iyi geçirirsiniz. Hepinize hayırlı Ramazanlar, sağlıklı günler diliyorum.